Silahlı Kuvvetler personelimizin e, morali, motivasyonu son derece yüksek. Burada her zaman talimatlarınız olduğu üzere
Masum insanlara zarar vermemek için çevreye ve tarihi ve turistik yapılara, dini yapılara herhangi bir zarar ziyan gelmemesi için de gerek planlama safhasında, hedeflerin seçiminde, gerekse icra safhasında pilotlarımızın, topçularımızın ve tankçılarımızın atışları sırasında her türlü tedbiri aldık, almaya devam ediyoruz.
Evet, ben de özellikle çok çok teşekkür ediyorum. Şahsınızda gerek e, kuvvet komutanlarına gerekse gerekse kuvvet komutanlarımızla birlikte tüm ordumuza, özellikle şahsım, milletim adına bu terörle mücadelede, bu operasyonda Allah'tan muvaffakiyetler diliyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, dinliyorlar şu anda sizi.
İnanıyorum ki Türk Silahlı Kuvvetlerimiz Suriye Milli Ordusu'yla birlikte Suriye'nin kuzeyinde P K K, Y P G ve DAEŞ terör örgütlerine karşı büyük bir başarı elde edecektir.
Onlarla gurur duyuyoruz. Amacımız belli, açık ve net.
Terör koridorunu yerle bir edeceğiz. Barış koridoru inşa edeceğiz inşallah.
Bu bizim bir güvenli bölge hedefimizdir. Bunlar tamamıyla Suriye halkına ve Türkiye'deki Suriyeli mülteci kardeşlerimizin tekrar evlerine, topraklarına dönmelerine yönelik bir adımdır.
Tüm Mehmetçiklerimizi gözlerinden öpüyor. Allah'tan muvaffakiyetler diliyorum. Allah yar yardımcımız olsun diyorum.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım. Sağ olun. Biz de saygılarımızı, şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah e, bize verilen vazifeyi haklı yerine getireceğiz.